Wing Chun Türkiye ve Avrupa Şampiyonu Mustafa Coşkun Bey ile birlikteyiz. Medya Ankara tarafından sizler de ödüle layık görüldünüz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bu ödülü bana layık gördüğü için Medya Ankara Genel Yayın Yönetmeni Bayram Bey'e teşekkür ederim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki e, insanlar sadece sporun gençlerin yapması gerektiğini düşünüyorlar. Ama halbuki spor büyük bir kültür. Ülkemizde bunun yaygınlaşması gerekiyor. yediden yetmişe herkesin yapması gerekiyor. E, meslek grubu fark etmeksizin insanların hem normal hayatlarında daha başarılı olacağına, daha sağlıklı olacağına, daha verimli olacağına inanıyorum ve bununla ilgili çok ciddi çalışmalar var. Ee, en büyük tavsiyem herkesin mutlaka bir spor yapması. Yürüyüş, yüzme hiç fark etmez. Yani en büyük tavsiyem bu. Ödülümü e, geçen yıl Aralık ayında aldım. E, yani yaşım otuz dört. E, bu büyük bir örnek olması gerekiyor. Genelde insanlar dediğim gibi küçük yaşta şampiyon olabileceklerini düşünürler ama e, sporun yaşı fark etmiyor. İnşallah bu da bir örnek olur diyelim. Ve gençleri de aynı zamanda çoğu kötü alışkanlıklardan uzak tutanlar çok güçlü bir branş spor çünkü. Teşekkür ederim.